Niçin oldu hicap canım bu kesret? Bu kesret içere anla sırrı vahdet. Makam arifin herdemde hayret. Adem bahrına dal, bul zevki vuslet. Bu kesretten göçüp hakka gidelim. Cemali baki ve. Niçin oldu? Ne? Hicap, perde. Canım bu kesret. Bu çokluklar sana niçin diyor perde oldu? Bu alemde ne varsa ne yoksa her şey sana niye perde oldu? Ayından, yıldızından, güneşinden, gecesinden, gündüzünden, insanların hareketinden, oluşumlarından her şey sana ne? Perde durumda yani. Bu kadar çokluk. Bu kesret içeri anla sırrı vahdet. Aslında bu kesretin içine girsen, bu çokluğun içine girsen sırrı vahdeti anlarsın. Yani Mevla Teala'nın birlik sırrını anlarsın. Niye? Çünkü ne kadar çok olursa olsun, ne kadar çok olursa olsun, ne kadar sınırsız olursa olsun, bir bakacaksın ki onun içine girdiğinde hepsi Mevla Teala'nın kontrolünde. Mevla Teala'dan müsaadesi hiçbir şey olmaz yeryüzünde.